He selam millet benim bir sayfa. Sadece harika bir çorba içmek istemiştim. Ne? Hey çorbamda bir sayfa var.
Lan bisi.
Ama şimdi bu çorbayı içemem. Şimdi başka bir şey yapmam lazım ama ne? Hmm. Aha buldum. Sadece bir pizza açacağım. Alo bu pizza mı?
Hayır bu bir telefon.
Şimdi öyle. Ha ha haydi yiyelim. Bir dakika bu bir pizza değil ki. Bu bir kara delik. Şimdi hemen oraya arıyorum. Alo elimdeki bir kara delik.
Artık bir pizza.
Bana bakın sadece sizden düzgün bir pizza istiyorum yoksa gelmezse sizin bütün organlarınızı yer değiştir. Bir tane şey oldu mu? Umarım pizzacıdır. Merhaba, he, pizzamı getirdiğin için sağ ol. Benim adım Pizza.
Aa benim de ismim Bill Cipher.
Evet ama onun içinde de kara delik varsa seni yok ederim.
E, ben sen olduğum için bunu yapamazsın. Lan.
Aha çok <laughs> Şimdi bir arkadaş istiyor.